Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Savunma sanayinin göz bebeği projelerinden KAAN ve Hürjet'in bazı verileri güncellendi. Elbette bunun sahaya yansıyacak teknik sonuçları olacak. Ama bu süreçte asıl dikkatten kaçmaması gereken nokta, yerli ve milli olarak üretebilmenin önemi. Eğer bu platformları yurt dışından alıyor olsaydık ihtiyaçlara göre revize hayalden öteye gidemeyecekti. Türkiye'de 2000'li yılların ortasından bu yana giderek yükselen ivmeyle devam eden sektörlerden biri de savunma sanayii. Gelinen noktada milli savaş uçakları, milli savaş gemileri, milli kara araçları başta olmak üzere insanlı ya da insansız çok sayıda proje devam ediyor. KAAN ve Hürjet gibi son derece stratejik iki hava platformu da Gökvatan ile daha önce buluştu. Ama önlerinde uzun ve zorlu bir yol var. İşte bu yolda kimi zaman çok kritik değişiklikler de yapılıyor ve bazıları kamuoyuyla paylaşılıyor. Geçtiğimiz günlerde hem KAAN hem Hürjet'in teknik verilerinde güncelleme yapılması bahsettiğimiz süreçteki güncel örneklerden. Önce teknik açıdan neler değiştiğini anlatalım, ardından neden sorusuna yanıt arayalım. Milli Savaş Uçağı Kaan'ın uzunluğu 0,7 metre azaldı. Sadece bununla kalmadı, kanat açıklığı da 0,6 metre daha az olacak. Yükseklik ise 1 metre kısaldı. Hürjet'teki değişimler ise daha fazla. Uçağın faydalı yük kapasitesi 2,7 tondan 3,4 tona yükseldi. Tırmanma oranı 48.500 fit olarak açıklandı ki, bu da 9.500 fitlik bir artış anlamına geliyor. Motor gücü 17.700 libre olarak güncellenen Hürjet'in yüksekliği de 5,1 metreden 4,1 metreye düşürüldü. Uçuş menzili ise 2222 kilometre iken 1963 kilometre olarak değişti. Savunma sanayi uzmanı Fatih Mehmet Küçük, söz konusu değişimlerin temel olarak madalyonun mühendislik yönü olduğunu söylüyor. İlk etapta paylaşılan verilerin daha çok projedeki ön çalışmalara istinaden ortaya çıktığını belirtiyor. Proje ilerledikçe detay tasarım, simülasyonlar